Evet. Tanrı'nın aradığı kap. Bugün size birkaç tane kap getirdim. Bunların anlamını, manasını anlatacağım size. Birinci kap olmazsa olmaz Yoel'in suluğu. Bu ne kadar önemlidir bizim için anlatamam. Çünkü herhangi bir yere gittiğimizde Yoel'in ilk istediği ne? Baba su, anne su. Dolayısıyla ha ikide bir, 10 dakikada bir, 15 dakikada bir su şişesine para harcayacağımıza ne yapıyoruz evde? İlk önce bunu <laughs> suyla dolduruyoruz. Ondan sonra yanımızda götürüyoruz. Yani turuncu bir kap fena değil ama işlevsel olarak gerçekten bizim için çok önemli bir kap. Ama biliyorsunuz her türden kap var. Mesela buradaki kap hani işlevsel olarak pek bir işlevi yok. Ama manevi olarak önemli. Şu açıdan bu Rahel'in yaptığı kendi eliyle. Bir keresinde Nevşehir'e Avanos'a gitmiştik. Orada bir çömlekçiyi ziyaret ettik. Ondan sonra çömlekçi çarkında işte bu kabı yaptı, ismini kazdı. Ondan sonra boyadı. Mutfakta duruyor. Hani pek bir işlevi yok. Şimdi ben buna yemek koymayacağım yani. <laughs> Kim bilir hangi mikroplar vardır. Ama yani özellikle o hatıraları anımsamak açısından değer veriyorum. Yani benim için bu kap ve bu kap hani tamam aynı değil ama birini diğerinden daha fazla seviyorum, daha fazla önemsiyorum anlamına gelmiyor. Çünkü ikisinin de manevi değeri var. Farklı nedenler. Biri belki biraz daha işlevsel. Bir kap daha. Bu da hangi kaptır? Bazılarınız tanıyordur belki, yakın bir zamanda bir aile kilisemizden memleketine döndü. Curtis ve Annie. Onların evindeki bir süstü bu. Ve bize verdiler gitmeden önce. Dolayısıyla şimdi bu bizim salonumuzda duruyor. Ve ben bunu her gördüğümde Curtis ve Annie'yi hatırlıyorum. Gene yani işlevsel olarak yani ben bunu kullanmam ama orada duruyor bir süs olarak ve gerçekten çok beğendiğim bir kap. Yani her kapın farklı özelliği var değil mi? Bazıları belki daha pratik, bazıları belki daha çok manevi değeri ağır basıyor. Ama biz de Tanrı'nın gözünde böyleyiz, farklı kaplarız. Tanrı'nın gözünde hiçbir kap diğerinden daha az veya daha çok değerli değil. Bazılarımız uzun boylu, bazıları kısa boylu, bazıları ince, bazıları şişko benim gibi. Bazıları burnu küçük, bazıları burnu büyük benim gibi. Ondan sonra bazıları belki çok bilgiye sahip, bazıları belki o bilgiye sahip değil, bazıları belki duygusal açıdan daha yetenekli diğerlerine göre, değil mi? Her kapın ayrı ayrı bir fonksiyonu ve ayrı ayrı bir değeri var. Tanrı'nın gözünde de biz de böyleyiz. Hepimiz farklıyız. Birbirimize hiç <laughs> benzemiyoruz. Ama Tanrı hepimizi eşit derecede seviyor ve hepimizin değeri farklıdır onun gözünde. Devam edelim bir sonraki. Ancak Tanrı'nın Her kap için ortak bir amacı vardır. 1. Korintler, 1. Selanikler 4:3'te şöyle diyor: ve Tanrı'nın isteği sizin için şudur, kutsal olmanız. Ne demek kutsal olmak? Yani başımda bir hale olacak, ondan sonra sağımda solumda kanatlar olacağım, böyle gökyüzünde uçacağım. Bunu mu kastediyor kutsal kitap? Yok. Kutsal olmak demek dünyadan ayrı olmak. Yani Tanrı öyle bir hayat sürdürmemizi istiyor ki dünyadan ayrı olacağız, dünyaya bulaşmayacağız, kendimizi ona adayacağız, onun işleri için verimli olacağız. Ve bunun içerisinde tabii ki cinsel paklık var, birbirimizi sevmek var, sakin olmak var, kendi işimize bakmak, çalışma ahlakımız. Ben diyorum bazen herhalde Pavlus bize yazsaydı Selanikler yerine, çünkü orada çok cinsel paklığı vurguluyor. Herhalde Türk Kilisesi'ne şey yazardı: rüşvet almayın, <laughs> ondan sonra birbirinizin hakkını yemeyin, vergilerinizi ödeyin gibilerinden. Çünkü kutsal olmak demek bu dünyanın yaşadığı şeyi yaşamamalıyız. Yani biz öyle bir şekilde yaşamalıyız ki bizim yaşantımız İsa Mesih'i yansıtmalı. Dolayısıyla ben şöyle diyorum, aslında Tanrı'nın bizde nihai amacı nedir? Tanrı bizden nihai olarak bir küçük İsa yaratmak istiyor. Yani Gözde'den bir küçük İsa yaratmak istiyor. Monika'dan bir küçük İsa, Tamer'den küçük İsa, Said'den bir küçük İsa yaratmak istiyor. Çünkü amacı nedir? Amacı kendi şeklini bize vererek aslında kendisini dünyaya tanıtmak. Çok bildiğiniz bir ayet var herhalde. 1. Korintliler 13, bu sevgi bölümü. Var hatırlayan değil mi? 1. Korintliler 13, 4 ve 7 ayetleri arası. Duydunuz bunu umarım. Sevgi sabırlıdır, sevgi şefkatlidir, sevgi kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez, sevgi kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz, kolay kolay öfkelenmez, kötülüğün hesabını tutmaz, sevgi haksızlığa sevinmez, gerçek olanla sevinir, sevgi her şeye katlanır, her şeye inanır, her şeye umut eder, her şeye dayanır. Duydunuz mu bunu? 1. Korintliler 13, 4 ve 7 arası. 1230, lütfen açın, lütfen açın. Çünkü şimdi bir egzersiz yapacağız. Kutsal kitap ne diyor? Tanrı sevgidir. Değil mi? Dolayısıyla şimdi bu sevgi sözcüğünün yerine biz neyi okuyacağız? Tanrı okuyacağız. Hazır mıyız? Hep beraber. <clears throat> Sayfa 1230.
Açtık mı? 1. Korintliler 13, 4 ve 7 arası. Şimdi sevgi diyen yerde ne okuyacağız? Tanrı. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Tanrı sabırlıdır. Tanrı şefkatlidir. Tanrı kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez. Tanrı kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz, kolay kolay öfkelenmez, kötülüğün hesabını tutmaz. Tanrı haksızlığa sevinmez, gerçek olanla sevinir. Tanrı her şeye katlanır, her şeye inanır, her şeye umut eder, her şeye dayanır. Buraya kadar anlaştık değil mi? Tamam, şimdi bir egzersiz daha yapacağız. Gözde ayağa kalkabilir misin? Şimdi o sevgi diyen her yerde Gözde okuyalım bakalım nasıl bir şey ortaya çıkıyor. Hadi oku.
Gözde sabırlıdır. Sevgi şefkat.
Gözde şefkatlidir.
Şefkatlidir. Gözde kıskanmaz,
Şimdi o okurken kendi isminizi koyun oraya lütfen. Sen okumaya devam et.
Gözde kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz, kolay kolay öfkelenmez, kötülüğün hesabını tutmaz, gözde haksızlığa sevinmez, gerçek olanla sevinir, gözde her şey katlanır, her şeye inanır, her şeyi umut eder, her şeye dayanır.
Şimdi Gözde bir soru. Bunun kaçı doğru? Yüzde kaç?
Üçte biri falan değil.
Üçte biri falan, tamam. <laughs> Kimisi diyecek ki %10, kimisi diyecek ki %25, kimisi diyecek ki %30. Ama Tanrı'nın bizde amacı ne? %100. İşte Tanrı bizde bunu yaratmak istiyor. Sorun şu ki bizde bu olacaksa bizim duyarlı bir yüreğe sahip olmamız lazım. Çünkü Tanrı bize şekil verecekse biz bir kiliz onun elinde. O şekil verecek. Teşekkürler Sait. O zaman bakın burada iki tane kil parçası var. Biri bir şekilde şekillenebildi. Öyle değil mi? Ama diğeri şekillenemedi bir türlü. Bir taraftan yumuşak, duyarlı, baskıya dayanan, nemli, çünkü su da lazım biliyorsunuz. Şekil verilebilen bir kil var. Diğer taraftan sert, duyarsız, kırılan, kuru, inatçı bir kil var. Ve o kilin kalitesi gerçekten çok önemli. Çünkü siz çok usta bir çömlekçiyi bulabilirsiniz. Ama o usta çömlekçinin eline uygun bir kil vermezseniz kendisi istediği kadar uğraşsın, o kile şekil veremez. Tanrı bizden bir kap yapmak istiyor. Aslında az önce gördüğümüz gibi Tanrı bizden birer küçük İsa yaratmak istiyor. Az önce bu sevgi kısmından gördük. Ancak malzeme çok önemli. Yürek tutumu çok önemli. Yumuşak yürek çok önemli Tanrı'nın önünde. Çünkü inatçı bir yüreğe sahipsek, kibirli bir yüreğe sahipsek o zaman Tanrı istediği şekli veremeyecek.
Bundan yaklaşık 5 ay önce kilisemizden birkaç kişi ayrıldı. Şimdi bizden ayrılan hanımefendi bazı sorunlar çıkartıyordu kiliseye. Her şeye koşuyordu, her şeye de yardım etmek istiyordu bir yandan. Ama diğer yandan işte sorunlar çıkartıyordu. Ondan sonra öğrendik ki başka kiliseye gidiyordu. Hem bizim kiliseye hem başka kiliseye. En sonunda konuştuk ve sürekli kardeşleri kötülüyordu, şikayet ediyordu bilmem ne. Ve ona dedim ki, bir şey dedim ki biraz yüreğine vurdum. Dedim sen herhalde kiliseni sevmiyorsun. Nasıl yani kilisemi sevmem filan falan. Dedim bak 1. Korintliler 13'te ne diyor? Sevgi kötülüğün hesabını tutmaz. Ama sen gece gündüz işte şu böyle yaptı, bu böyle yaptı, bu bana böyle dedi, şu şöyle dedi. Yani sevmediğin bir kiliseye nasıl hizmet edebilirsin ki? Orada donup kaldı. Sonra zaten birkaç hafta sonra kiliseden ayrıldı. Ama ne anlamış oldu? Yani Tanrı'nın önem verdiği mesele nedir? Bizim karakterimiz. Bazen düşünüyoruz ki Tanrı işte doğru öğretilere, işte neye inandığımıza, nasıl inandığımıza, nasıl ibadet ettiğimize, ama Tanrı bunlara takıntılı değil. Tanrı'nın amacı ne? Tanrı'nın amacı İsa Mesih'in karakterini veya kendi özgün karakterini bizde şekillendirmek ve bu sadece duyarlı bir yüreğe sahipsek mümkündür. Bir sonraki slayta geçelim. O zaman Tanrı'nın sevmediği bir şey varsa o da inatçı kildir. İnatçı kil nasıl bir şey? Şimdi üç örneğe bakacağız. Birinci örneğimiz Matta 11. bölüm 16 ve 19 ayetleri arasında. Dilerseniz benimle de takip edebilirsiniz. Ben bunları açıp okudukça. Sayfa <clears throat> Evet, sayfa 1023. Şimdi burada konu ne? İsa diyor ki bu kuşağın insanlarını neye benzeteyim? Kendi kuşağından bahsediyor. Çarşı meydanlarında oturup arkadaşlarına size kaval çaldık oynamadınız, ağıt yaktık dövünmediniz diye seslenen çocuklara benziyorlar. Yahya geldiği zaman oruç tutup içkiden kaçındı, ona cinli diyorlar. İnsanoğlu geldiği zaman yiyip içti. Bu kez de diyorlar ki şu obur ve ayyaş adama bakın. Vergi görevlileri ve günahkarlarla dost oldu. Ne var ki bilgelik ortaya koyduğu şeylerle doğrulanır. Kısacası İsa diyor ki bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Çünkü bir yandan diyorsunuz ki yani Yahya geldiğinde ya bu adam niye oruç tutuyor sürekli, niye çölde geziniyor, bu adam cinli. Ama sonra İsa geliyor, oruç tutmuyor, ne yapıyor? Yiyor, içiyor, günahkarlarla takılıyor, toplumla takılıyor ve ona ne diyorlar? Bu da ayyaş, değil mi? O zaman İsa bunu neye benzetiyor? Küçük çocuklara benzetiyor. Benim istediğimi yapmıyorsun.
gibi diyen çocuklara. Aslında İsa bunu diyerek kendi gününün toplumuna veya halkına ne demiş oluyor? Siz birer inatçı çocuk gibisiniz. Yani siz istiyorsunuz ki Tanrı benim beklentilerimi karşılasın. Ama hiç kimse düşünmüyor ki ben acaba Tanrı'nın beklentilerini karşılıyor muyum? Asıl halkın düşünmesi gereken şey neydi? Acaba ben Tanrı'nın beklentilerini karşılıyor muyum? Acaba ben Tanrı'nın benden istediği kişi oluyor muyum? Ama yok. O toplum o kadar inatçıydı ki, o kadar kibirliydi ki tam tersine onlar ne istiyorlar? Tanrı kendileri gibi olsun. Onlar ne diyorsa öyle olsun. Ben ne çalıyorsam Tanrı oynasın. Ve günümüzdeki toplumun da pek farkı yok. Biz birçok kişi Tanrı'yı sadece Alaaddin'in lambasındaki cin gibi kendi ihtiyaçlarını karşılamak için bir sihirli değnek gibi görüyor. Ama bu yüreğe sahipsek o zaman Tanrı kendi işini bizde yapamaz. Biz duyarlı bir yüreğe sahip olmalıyız. İkinci örnek Yeşaya 45. bölüm 9. ayet. Ah, çok teşekkür ederim. Beni de sayfaları kurcalamaktan kurtardın. <laughs> 760. 760'ta 45-9 diyor ki kendisine biçim verenle çekişenin vay haline, kil topraktan yapılmış çömlek parçası, kendisine biçim verene ne yapıyorsun, yarattığın nesnenin tutacağı yok diyebilir mi diye <clears throat> burada halk inatçı bir kile benzetiliyor. Niye? Çünkü Tanrı'nın bir tasarısı vardı. Tanrı'nın tasarısı neydi? İsrail bir sürgüne gönderilecekti. Ama bu sürgünün sonunda 45. bölümün ilk ayetlerine bakarsanız Tanrı bir kral gönderecekti. Bu kralın ismi Koreş. Ama tabii Yahudiler şok. Çünkü onlar bekliyor ki onları kurtaracak kral kendilerinden biri olsun. Ama burada bahsedilen kişi bir Pers kralı Koreş ve Tanrı'ya meydan okumaya başlıyorlar. Ya sen nasıl böyle yaparsın gibilerinden. Yani burada halk ne demiş oluyor? Nasıl Tanrı'yı sorguya çekmiş oluyorlar. Bizim de pek farkımız yok. Bazen Tanrı'nın planlarını görüyoruz ve Tanrı'nın planlarına tamam okeydir, sen böyle karar verdin. O zaman ben bir şekilde bunu kabul edeceğim ve bununla bana ne öğretmek istediğini anlamaya çalışacağım demek yerine biz ne yapıyoruz? Hemen isyan etmeye başlıyoruz. Tanrım neden benim istediğim gibi davranmadın? Ben şöyle şöyle düşünmüştüm, şöyle şöyle hayaller kurmuştum, hani şöyle şöyle yapacaktın gibi isyan etmeye başlıyoruz. Bu da bir başka inatçı kil türü. Son olarak Yeremya 18, 3 ve 10 ayetleri oraya da açalım. 808, harikasın Sait. Böyle her kiliseye bir Sait lazım. Yeremya <laughs> 18.
Hem sayfaları benim için açıyor hem de slaytları, yani var ya, slide olmasa ben ne yapardım ve hakikaten. 18, 3 ve 10 arası. <clears throat> Orada çömlekçinin de işlediğini görüyoruz. Bunun üzerine çömlekçinin işliğine gittim. Yeremya, çünkü Tanrı onu bir çömlekçiye gönderiyor. Çark üzerinde çalışıyordu. Yaptığı balçıktan kap elinde bozulunca çömlekçi balça istediği biçimi vererek başka bir kap yaptı. Rab bana yine seslendi. Bu çömlekçinin yaptığını ben de size yapamaz mıyım ey İsrail halkı diyor Rab. Çömlekçinin elinde balçık neyse siz de benim öylesiniz ey İsrail halkı. Bir ulusun ya da krallığın kökünden söküleceğini, yıkılıp yok edileceğini duyururum da uyardığım ulus kötülüğünden dönerse başına felaket getirme kararından vazgeçerim. Vay! Enteresan. Yani Tanrı İsrail'i yok edecek. Değil mi? Sürgüne gönderecek. Ancak diyor ki bir dakika. İlle de benim sizi çöpe atmam gerekmiyor. Yani az önce bozuk bir kilden oluşan çömleği gördük. Biz o çömleği ne yaparız? Ya şekil almıyor, ne yaparız? Atarız. Tanrı'nın da böyle bir hakkı var. Biz inatçı olduğumuzda. Ama Tanrı o kadar merhametli ki, o kadar iyi bir baba ki aslında diyor ki siz de kötülüğünüzden dönerseniz, siz de tövbe ederseniz o zaman size olan tasarımı yeniden kazandıracağım. Dolayısıyla 10. ayet, o ulus sözümü dinleyip gözümde kötü olanı yaparsa ona söz verdiğim iyiliği yapmaktan vazgeçerim diyor Yahuda halkına. Ancak tövbe ederlerse bir şekilde onları tekrardan kullanabileceğini. Aslında Yahuda halkına ne demiş oluyor? Siz vazgeçilemez değilsiniz. Benim tasarım bir şekilde gerçekleşecek. Yani Sait çok inatçıysa ve ben ondan küçük bir İsa yaratamıyorsam o zaman Sait'i ben bir kenara bırakırım. Hala benim evimdesin ama seni bir kenara bırakacağım. Bunun yerine bakıyorum ki Gözde bana güzel tepki veriyor. O zaman ben Gözde'yi aslında daha çok kullanmaya başlayacağım. Gözde'yi daha çok bereketlemeye başlayacağım. Çünkü görüyorum ki o bana olumlu bir tepki veriyor. O çömlekçiye olumlu tepki veriyor. Ve inatçı bir yüreğe sahip değil. Devam edelim. Ama tabii inatçı kil isyan edemez mi? Tanrı beni böyle yaptıysa ben ne yapayım diyebilir Sait mesela. Beni inatçı yapmasaydı, beni bu kadar şey yapmasaydı. Hiç duydunuz mu bunu? Genellikle itirazlar hep bir yönden gelir değil mi? Bir zafiyetimiz vardır. Mesela diyelim ki zafiyetimiz atıyorum alkol.
Ya Tanrı beni bu kadar alkole meyilli yapmasaydı. Ya Tanrı beni bu kadar işte kumara meyilli yapmasaydı. Ya işte Tanrı beni böyle cinsel dürtülere meyilli yapmasaydı vesaire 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 gibi gidiyor. Ancak problem ne? Tanrı bizi böyle yaratmadı. <laughs> Yani Tanrı bizi böyle yaratmadı. Biz kendi isteğimizle ve kendi günahlı arzularımızla bu noktaya düştük. Ama kolayı ne? Her zaman suçu Tanrı'ya atmak. Planlar bizim olduğu gibi işlemediğinde veya bizim istediklerimiz olmadığında vesaire vesaire. Ama bu Tanrı için zayıf bir bahane. Çünkü Tanrı diyor ki en başından beri sana eğer imanın varsa benim tasarım sende gerçekleşecek demedim mi? Romalılar 9, 14 ve 30. 33. ayeti okuyacak olursanız ki şimdi okumayacağım çünkü o zaman çok uzun olacak. Aslında orada özetlenen iki ana fikir var. Birkaç ana fikir var. Tanrı evet İsrail halkını seçmişti. Bir ulus olarak onları bir bereket kaynağı olarak kullanacaktı. Fakat zamanında ne oldu? Kendileri İsa'yı reddettikleri için o zaman bu temsiliyet görevi İsrail ulusundan alındı ve diğer uluslara verilmiş oldu. Değil mi? Her halükarda Tanrı egemendir. Her halükarda Tanrı kendi isteğini bir şekilde bir halk aracılığıyla yapacak. Tasarısını hiçbir şekilde insan değiştiremez. Bir gün geri dönecek, bir gün ulusları yargılayacak, bir gün Mesih'in şahsiyetinde tahtında oturacak ve hüküm sürecek. Ancak kil olarak ki bu örnekte kil gene İsrail halkını temsil ediyor. Çömlekçiye itiraz edecek hali yok. Çünkü çömlek kendisine direniyorsa o zaman bu çömleği bir kenara koyup başka bir çömleğe şekil vermeye başlayabilir. Ancak tasarısı baştan beri hepsini gerek Yahudi olsun, gerek yabancı olsun iman ile aklanmaydı. Dolayısıyla İbrahim nasıl aklandı? Yahudilerin atası. Kendisi de imanla aklandı. Biz de imanla aklanıyoruz. Baştan beri Tanrı'nın tasarısı aynı. Sen iman edersen, sen bana teslim olursan, sen alçak gönüllü olup bana yaklaşırsan, ben sana vermek istediğim şekli vereceğim. Yeter ki o duyarlı yüreğe sahip ol. Devam edelim lütfen. Halen geç sayılmaz. Çünkü Tanrı kurumuş ve çatlak kili tekrar kazanabilir. Belki düşünüyorsunuz ki ben o kadar yanlış karar aldım ki hayatımda artık nereden başlayacağımı bilmiyorum. Gerek İsa'yı tanıyın, gerek İsa'yı tanımayın. Belki hayatınızı çarçur ettiniz. Belki yanlış kararlar aldınız. Diyeceksiniz ki bu artık sert oldu. Değil mi? Bu artık nasırlaştı.
Bu kil nasıl İsa'ya dönüşecek? Şekli bozuldu, değil mi? Belki yaptığımız yanlış kararlardan ötürü. Ama geç sayılmaz. Çünkü bu kil, elimde tuttuğum kil hala şekil verilebilir, biliyor musunuz? Nasıl? Bunu suya bırakacaksınız bir müddet ve bu kurumuş kil birkaç gün içerisinde o suyu emmeye başladığında gene yumuşayacak ve baskıyla tekrar şekil verilebilir hal alacak. Dolayısıyla biz sert bir yüreğe sahip isek hala Tanrı bize şekil verebilir ama nasıl? Bizim neye batırılmamız lazım? Suya. Ve denemelerden geçmemiz lazım. Ve su kutsal yazılarda neyi temsil ediyor? Tanrı'nın sözü. Bol, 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 bol Tanrı'nın sözünde vakit geçirmemiz lazım. Ama sadece hani bunu bir kuru roman okur gibi değil. Ama gerçekten Rab'le zaman geçirerek, onun kutsal ruhunu arayarak, onun sözünde vakit geçirmemiz. Rab, bu sözler aracılığıyla bana ne demek istiyorsun? Bana nasıl şekil vermek istiyorsun? Ve bunu yaptıkça o zaman o sert, o nasırlaşmış, o inatçı yürek tekrardan şekil almaya başlayabiliyor. Ve bazen Rab bize bazı denemeler de gönderebilir. Çünkü açıkçası evet hiçbirimiz denemelerden hoşlanmayız. Ama bazen o denemeler de <laughs> bizim için açıkçası faydalı. Çünkü o denemeler olmasa belki İsa gibi olmak istemeyeceğiz hayatımızda. Değil mi? <clears throat> Diyelim ki kil fırlandı, parçalandı, paramparça oldu. O da Tanrı için problem değil. İnsan için evet belki imkansızdır ama Tanrı mucizelerin Tanrısıdır. İnsan için imkansız olan Tanrı için mümkündür. Hatta bunun bir örneği var. Japonya'da yapıyorlar bu kintsugi dedikleri parçalanmış çömlekleri altınla, platinumla tamir ediyorlar ve orijinal değerini bu şekilde muhafaza etmiş oluyor. Kutsal ruh özetçe sizde her şeyi yapabilir. Yeter ki onun huzurunda olun ve Tanrı'nın sözünden bolca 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 beslenin, ona boyun eğin ve o zaman o yürek tutumunu sizi değiştirecek. Hatta kutsal kitabın tabirine göre size yeni bir yürek verecek. O taştan yüreği alıp size etten bir yürek verecek. Son olarak size bir hikaye okumak istiyorum ve bu hikayenin sonrasında Rabbin sofrasına geçeceğiz. Hikayemiz, Sait sen tanıyorsun galiba bu arkadaşı. David Wood. David Wood kim? Dünyanın önde gelen Hristiyan inanç savunmacılarından.
YouTube'da binlerce videosu var. Özellikle Müslümanlar ve ateist akademisyenlerle yaptığı 50'den fazla moderatörlü tartışması mevcut. Bunları hepsini YouTube'da bulabilirsiniz. İsa Mesih inancını savunmuş biri. Ama Wood'un hayatı çok enteresan. 2013 yılında evet Fordham Üniversitesi'nde felsefe alanında doktorasını tamamladı. Ondan sonra Protestan Felsefe Derneği'nden seçkin üyelerinden bir tanesi oldu. Hatta birkaç akademisyene göre, mesela Michael Licona'ya göre en iyi Hristiyan inanç savunucusu demiş ona. Filozof William Lane Craig önde gelen Hristiyan düşünür demiş. İşte Catholic World Report'ta bile Hristiyan-Müslüman konulu anlaşmazlıklarda son derece etkili kısa videolar yaptığını, sakin, kontrollü ve inanılmaz bir mizah anlayışıyla görüşlerini dile getirdiği anlatılmaktadır. Ama Wood'un hayatı aslında başlı başına bir mucize çünkü şok olacaksınız. Wood gençliğinde bir ateistti ve evlerde arkadaşlarıyla evler basıp hırsızlık yaparlarmış ergenlik çağında. Daha sonra, ben bunu okuyunca şok oldum, 18 yaşındayken babasının kafasını çekiçle parçalamış, <clears throat> babası hayatta kalmış ve ondan sonra antisosyal kişilik bozukluğu teşhisi konuldu ve kötü niyetli yaralama suçundan 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hapishanedeyken Hristiyan olan Randy adında bir mahkumla arkadaşlık kurmaya başladı. Ve Wood, Randy'nin Hristiyan inançlarına sık sık meydan okuduğunu ve başlangıçta Randy'nin sadece Hristiyan olduğunu, çünkü özellikle işte ABD'de olmak üzere nüfusun ağırlıklı olarak Hristiyan olduğu bir ülkede yetiştiğinden dolayı böyle olduğunu iddia etti. Wood hapisteyken Randy'nin sık sık oruç tuttuğunu gözlemlemiş. O zaman demiş ki ben dindar değilim ama ben bu adamı orucumda yeneceğim demiş ve o da oruç tutmaya başlamış. Yani dindarlıktan ötürü değil, sırf bu adamı hani kendi oyununda yenmek için. Hatta açlıktan intihar etme olasılığı endişesiyle bir müddet gözetim <laughs> altına alınmış bir hücrede. Neyse, bu süre zarfında Wood, Randy'nin itirazlarına yanıt vermek için İncil okumaya başladı ve çeşitli İncil çalışma kurslarına katıldı. Ama amacı ne? İncil'i ben bir şekilde çürüteceğim. Ancak bunun sonunda 1996 yılında İsa'yı buluyor ve iman ediyor. Enteresan bir hikaye. Hapishane ile cezaevi arasında geçen 5 yılın ardından 2000 yılında serbest bırakılıyor ve 2 lisans derecesi alıyor üniversiteden.
Üstelik iman ettikten sonra Wood'un hayatı güllük gülistanlık olmadı. Wood üniversitedeyken ateist olan eşi Mary ile tanıştı. O da zamanında Hristiyan oldu. New York'a taşındılar. 5 çocukları oldu. Ancak ikisi sentronükleer miyopati hastalığı teşhisi koyuldu. Ve 17 Nisan 2023'te bu rahatsızlığın teşhisi konulan iki çocuğundan biri olan üçüncü oğlu Reid 16 yaşında vefat etti. Yani daha yeni oldu aslında, 1,5 sene önce falan oldu. Peki bu kadar kişisel trajediye, hapis, kara bir özgeçmiş, çünkü öyle çok güzel bir hayatı olmadı. Sarsıntılı bir hayata rağmen nasıl oluyor da David Wood bu kadar başarılı bir aile babası olabildi, bu kadar başarılı bir imanlı olabildi? Çünkü kendisi İsa ile tanıştı, yumuşak, duyarlı, baskıya dayanan, Tanrı kelamıyla tazelenip nemli kalan, kutsal ruhla şekil verilebilen bir yüreğe sahiptir. Bizim yüreğimizde öyle olsun ki Tanrı da o zaman bizi kendi yüceliği için kullanabilsin. Dua edelim. Rab, sana geliyoruz ve bugün de öğrendiğimiz gibi biz aslında Rab senin elinde bir kiliz Rab ve sen bize istediğin şekli vermek istiyoruz. Ama itiraf ediyoruz ki Rab çoğu zaman biz buna müsaade etmiyoruz. Çünkü belki kendi hayallerimiz, kendi hırslarımız, kendi arzularımız var ve bunlar bize engel oluyor. Biz istiyoruz ki sen bizim müziğimize oyna ama aslında bizim senin müziğine oynamamız lazım. O yüzden Rab bize gerçekten duyarlı yürekler ver ki Rab, Mesih bizde şekillenebilsin ve bunun aracılığıyla insanlar seni tanıyabilsin. Biliyoruz ki bizde bir iş başladın ve bu işi kutsal ruhunla devam et ve tamama eriştir diye dua ediyoruz. Gerçekten sana hayranız Rab. Çünkü sen olmadan Rab biz yaşayamayız. Sen olmadan Rab aslında başarısızız. Çünkü çubuk asmada kalmazsa meyve veremez. Onun için Rab biz sende kalmak istiyoruz. Senin tarafından şekillenmek istiyoruz. Senin meyvelerini vermek istiyoruz. Senin isteğin bizde gerçekleşsin. İsa Mesih'in yüce ismiyle. Amin.